Yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli izleyenler, şu anda Herson hattında yaşananlara gelelim. Herson hattında Rusya büyük bir propagandaya imza attı. Rusya özellikle medya organlarına ve sosyal medyada büyük bir propaganda peşinde. Özellikle Herson hattında bir gedik açmışlar. Ukrayna ordusunun elit birlikleri o gediğe girmiş, onlar da balistik füzelerle vurmuşlar. Öyle bir şey yok. Bunun da ispatını şimdi açıklayalım. Rusya'nın tezini çürüten bir kanıt karşınızda. Harp füzeleriyle Rusların balistik yetenekleri büyük ölçüde isabet yetenekleri düşürüldü. Özellikle geçen gün Belgorod'da attıkları bir balistik füze bir kilometre ilerideki evlere çarptı. Onlarca Rus vatandaşını Rusya kendisi vurdu. Şimdi Harm füzesiyle Rusya'nın isabet oranı körleşmesi sağlandıktan sonra Herson hattında açtıkları gediye Ukrayna ordusu doluşmuş. Onlar da ne yapmışlar? Orada bir evet yok etme uygulamışlar. Bilmem iki bin Ukrayna askeri vurulmuş, öldürülmüş, etkisiz hale getirilmiş. Yok öyle bir şey, inanmayın. Yok öyle bir şey. Rusya bu propagandayı yaparken elinde hiçbir veri ve done yok. Hiçbir ispat yok. Hani senin uyduların vardı Rusya? Hani senin tespit araçların vardı? Niye hiçbirini uygulamıyorsun? Herson'da moral çöküntüyü karşı tarafta sağlamak için Rusya bir propaganda peşinde. Gerçekten bu propaganda tutmaz. Tutmayacak da. Rusya'ya karşı bakın mavi ok işaretleriyle Ukrayna ordusunun saldırdığı tüm cephe. Herson'a bütün gücüyle saldırıyor. Yıpratma savaşları başladı. Yıpratma savaşları. Ukrayna ordusunun Herson'a başlattığı saldırının değerlendirmesine geçelim. bir. Ukrayna ordusu tüm cephede hücum ediyor. Rus ordusu savunma halinde. Ukrayna ordusu henüz cepheyi yaramadı. Yarmak için otuz veya otuz beş kilometre girilmeli. üç. Rusların mühimmatları, özellikle yakıtları, depoları, köprüleri vuruluyor. Yıpratma savaşları. Rusya burada yoruluyor. Rusya burada ne yapılıyor? İyiden iyiye yoruluyor. Size şöyle bir örnek vereyim. Mesela daha önce bir ayıyla e, karşılaşan çiftçiler, özellikle elinde baltayla duymuştuk böyle çevre e, çevreden işte anlatılıyor. E, çiftçilik yapanlar, yaylalarda oturanlar.
E, belli bir süre ayıyla mücadele ediyor. Baltayı savuruyor, ayı kaçıyor. Ayı hücum etmeye çalışıyor, baltayı görünce ayı kaçıyor. İşte ayı kaçınca e, gene kişi zaman kazanıyor en azından kurtulmak adına ve ayı usanıyor. Kendini de düşünüyor. Baltanın kendisine zarar vereceğini de görüyor. Bunu bizzat duymuştum birisinden, babası onu anlatmış ve bu mücadele bir buçuk iki saat sürüyor. Düşünün, bir buçuk iki saat civarı sürmüş ve bu mücadele sonunda ayı dönüp gitmiş. Yani o hikayeyi, o gerçek yaşanmış hikayeyi duyunca burada yaşananın da bunun böyle gerçekleşeceğine inancımdan söylüyorum. Özellikle iki Ağustos iki bin yirmi iki Herson'daki cephe durumunda durum böyle gözüküyor. Durum böyle gözüküyor. Yani olay bu şekilde. Evet, demek istediğim husus şu. Özellikle Rusları yıpratma savaşında güzel bir adım atıldı. Rusların yıpranması, zayıflaması için bu adım devam etmeli. Rusya uzun zamandır bölgede, evet bölgede savunmada. Şimdi bu bölgede Ukrayna ordusunun biraz daha güçlendirilmesi lazım. Almanya ve Fransa, gerçekten şunu anlatmak lazım. Almanya ve Fransa'nın çekingenliği Avrupa'nın yüz karası oldu. Evet, yüz karası. Bir enerji alamayız. İşte Ruslar buraya saldırır. Şöyle oluruz, böyle oluruz derdiyle Ruslar ve Almanlar İkinci Dünya histerisinden kurtulamadılar. Fransa şunu anlayamıyor. Rusya Almanya'ya karşı kazandığı zaman Batı da yanındaydı. Evet, İngiltere de yanındaydı. Fransa da yanındaydı. Amerika Birleşik Devletleri de yanındaydı. Yani burada ne yapması gerekiyor? Batı'nın cesaretlenmesi ve Rusya'ya karşı artık bir pozisyon alması gerekiyor. Bunu almadığınız takdirde, özellikle bugün Şoygu'nun bir açıklaması var. Tamamen moral arttırma amaçlı. Şunu bir defa aklımıza koyalım. Bu harekat bir Kırım harekatıdır. Bu harekat sadece ve sadece Herson'u alma harekatı değildir. Bu harekat Kırım'a ulaşma, Rusya'yı Kırım'dan atma harekatıdır. Zelenski'nin şu sözü var. Savaş Kırım'da, evet başladı. Savaş burada bitecek. Evet, böyle bir düşünce var. Özellikle belirtmek isterim ki Herson ve diğer bölgeler, evet diğer bölgelerde gerçekten Ukrayna ordusunun moral kazanması için burada ne olursa olsun büyük bir başarı elde etmesi gerekir.
Şunu belirtelim. Herson bölgesinde Rusların kolay kolay, evet kolay kolay çıkmayacaklarını da düşünüyorum. Her çılgınlığı yapacaklar. İnatçı keçi gibi direnecekler. Burada dedim ya, sabrederse Ukrayna ve işgalde ısrarcı davranır, işte e, özgürleştirmede ısrarcı davranırsa Rus işgalini sona erdirebilir. Ama Şoygu bugün ne dedi? Mikolayev'in olağan idari sınırlarına ulaştık. Nerede ulaştın ya? Nerede ulaştın? Moral kazanma amaçlı. Ukrayna ordusunu durdurma amaçlı. Yani burada Mikolayev'le Odessa'yı tehdit ediyor. Yani Ukrayna özellikle Rusya'nın yeni ve güçlü bir taarruzunu beklemiyor. Rusya zaten cephede çok yoruldu. Rusya cephede zaten çok büyük kayıpları var. İnanılmaz kayıpları var. Ukrayna ordusunun bazı bölgelerde tabii ki kuşatıldığı ve bazı birliklerinin etkisiz hale getirildiği doğru ama Ukrayna pes etmiyor. Yani olay bu. Ukrayna her alanda her yerden saldırmaya devam ediyor. En güzel savunma saldırıdır diyor. Başka çaresi yok. En kolay savunma saldırıdır. Bu yüzden yoğun saldırılar, evet saldırılar devam edecek. Herson düşene kadar devam edecek. Düşünün, Herson alındıktan sonra Kırım'daki paniği düşünün bir hele. O yüzden Rusya direnecek burada. O yüzden Rusya çıldırıyor. O yüzden Rusya elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama nafile. Amerika Birleşik Devletleri'nin de planlamasında, yani Herson'a saldırıda planlayıcılardan birisi olduğunu dün anlattık. Bütün bölgelere saldırma, Herson'a saldır, Kırım'la bağını kes, Kırım'a hücum et ve Kırım'ı özgürleştir diyorlar. Olay bu. İşte bu yüzden ne yapıp edip tabii ki Ukrayna'nın burayı alması gerekiyor. Savaşın dönüm noktası Herson'dur. Özellikle kayıplar iki tarafta da var. Ama Rusya'nın açıkladığı gibi iki bin kayıp, bir günde beş yüz kayıp, bunların hepsi uydurmadır, gerçek dışıdır. Bunun bilimsel açıklamasını da yayının başında anlattım. Evet, gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.